Lilicim, ne haber? Lili? Raymarine Element 7'yi bugün güncellemesini nasıl yapılacağını göstereceğim size. Bunun ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Sürüm 3. Benim 866. Yazılım güncelleme diyoruz. Bunda şimdi iki tip yazılım güncelleme var. Birinci yazılım güncelleme çevrimiçi güncellemeyi kontrol et. OK'ye basıyoruz. Önce cep telefonumuzdan yapacağız ya da Wi-Fi varsa diğer kablosuz ağlara giriyoruz. Kişisel erişim noktası. Bunu açıyoruz. Evet, buradaki şeylerini kapatın arkadaşlar. Gigabyte ayarlarını ona göre. Ne yapıyorsun kızım sen de? İyi misin? Şimdi gelelim diğer işlemlere. Evet, şurada gördüğünüz gibi connected görüyorsunuz. Benim telefonuma bağlandı. Bu Wi-Fi varsa kendi şeyinizden yapabilirsiniz. Yine geldik. Yazılım güncelleme, çevirici kontrol et. Bu şekilde başlat diyoruz. Şimdi arıyor. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Element 7'nin yeni güncellemesine giriyorsunuz. Güncelle dediğimiz zaman güncelliyor. Ama ben de şu anda kartta olduğu için yazılım güncelleme işini kart üzerinden yapacağım. Bunu yapmak için öncelikle SD kart yuvasındaki kartımızı çıkartacağız. Micro SD kartımızı alacağız. Kartımızı yuvasına takıyoruz. Micro SD kartımızı. Evet. Geldik buradan. Yazılım güncel kartı takar takmaz zaten otomatikman yazılım güncellemesi bulundu diyor. Bunu tabi yapmadan önce noktalarınız varsa bunları kaydedin. Hani herhangi bir hata olmasın diye. Evet'e basıyoruz. Kartta gözüktü. Güncelle diyoruz. Ve Raymarine kendini kapattı. Ve güncelleme işlemi başlıyor arkadaşlar. Zor bir işlem değil. Bunu Raymarine'nin orijinal internet sitesinden çekiyorsunuz. ISO dosyası halinde en son güncelleme sürümünü. Şimdi bu zaten yükleme yapıyor. Benim meraklı kızım da burada. Yükleme yaparken Lilicim.
Evet, Element 7'miz şu anda görüldüğü gibi sistem update yapıyor. Bizim kız da burada denize girme merakında. Ne oldu kızım? Balık mı? Kuşlar nerede? Hay kuşlar. Sakın ama suya girmek yok kızım. Soğuk. O arada biz de bunu bekliyoruz. Gel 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 böyle. Heh, aferin. Evet. Bu sanırsam birazcık daha uzun sürecek. Evet. Sistem update şu an için bitti. Element kendini tekrardan restart yaptı. Şu an için sıkıntı gözükmüyor. Arkadaşlar özellikle cep telefonundan yapacaksanız telefonun internet kısıtlamalarını kaldırın. Yoksa benim gibi 2-3 kere boşa çekersiniz. 1 GB'a geldikten sonra kapanıyor bu telefonum. Bu güncelleme 1.1 yani 1 GB'ın birazcık üstünde. Ona göre hazırlıklı olun. Bu Raymarine'de tek sevmediğim özelliklerden bir tanesi. Her şey çok güzel fakat çok geç açılıyor. Evet. Yazılım başarıyla yükseltilmiştir şeklinde bir uyarımız geldi. Tamam tuşuna basıyoruz. Evet. Balık bulucumuz şu anda zaten. Bunları tabii baştan ayarlar yapacağız. Nasıl sensiz ayarlarımız? Hassasiyetimizi ayarlayalım. Evet, ben grain olarak 35'i kullanıyorum. Lily hayır. Intensity'vi 45. Bakın bunu ayarlıyorsunuz kendinize göre. Yukarıda çıkarsa daha karanlık oluyor. Şöyle yapalım. Ben bunu 40 gibi ayarladım. Şu anda aşağıda geçen ufak tefek şeyleri gösteriyor.
Evet, buna yüzey filtresi kapatıyorum ben. 12'ye getiriyorum. Yüzey balığı avlamayacağım. Evet. Raymarine Element 7'nin yazılım güncellemesi tekrardan kontrol edelim. Ayarlar. Evet, şu andaki son sürüm yazılım 3.13.76. Şu anda yazılımımız güncel. Evet arkadaşlar, yazılım güncellememiz bu kadar basit. Bunun özelliklerinin ne güncellemeler yapıldığını bir internet sitesinden tekrardan okuyacağım. Şu an için vaktim yok. Sadece güncellemenin nasıl yaptığını göstermek için çektim bu videoyu. Lilicim. Lili. Gel bakalım buraya. Kızım. Gel yanıma. Gel bakalım. Gel yanıma. Evet. Kızımla beraber teknemize geldik. Raymarine Element 7'mizin güncellemesini yaptık. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur.